Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hudeybiye zamanında umre için Medine'den Mekke'ye doğru bin dört yüz kişi ile yola çıktı. Yolun bir kısmına vardıklarında Resulullah sahabelere şöyle buyurdu. Halid bin Velid, Kureyş süvarileri ile gözcü olarak Ganim mevkiindedir. Şimdi siz yolun sağ tarafını tutunuz. Vallahi Halid bin Velid, Resulullah'ı ve arkadaşlarını hissedemedi. Nihayet Halid bin Velid, Resulullah'ın ordusunun kaldırdığı kara tozu gördü ve bindiği ata ayağı ile vurarak koşturup Resulullah'ın ve ordusunun geldiğini Kureyş'e bildirmek üzere süratle gitti. Resulullah sahabeleriyle yürüdü. Nihayet Seniye mevkiine gelmişti ki oradan Kureyş üzerine inilirdi. Resulullah'ın devesi burada çöktü. İnsanlar kalk yürü, kalk yürü dediler. Deve çökmekte ısrar etti. Bu sefer insanlar Kasva çöküp kaldı. Kasva çöküp kaldı dediler. Bunun üzerine Resulullah şöyle buyurdu. Kasva çöküp kalmaz. Onun çökme huyu da yoktur. Fakat vaktiyle fili men eden Allah şimdi de kasvayı men etti. Bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki, Kureyş Allah'ın haramlarını tazimi kastederek benden ne kadar zor istekte bulunsa da ben onların hepsini Kureyş'e vereceğim. Sonra kasvayı sürdü. Hayvan sıçrayıp kalktı. Ravi dedi ki, Resulullah Kureyş tarafından saptı, nihayet suyu az olan Semet kuyusu yolu üzerindeki Hudeybiye'nin en sonuna indi. Bu az suyu insanlar azar azar alırken nihayetinde orada ikamet etmek için su bırakmadılar ve sonunda onun hepsini çektiler. Neticede Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme susuzluktan şikayet edildi. Bunun üzerine Resulullah ok çantasından bir ok çıkardı ve bu oku Semet kuyusuna koymalarını emretti. Vallahi o anda kuyunun suyu coşmaya başladı. Resulullah ve sahabeler bu haldeyken Budeyl bin Verkâe el-Huzai kendi kabilesi olan Huza'dan birkaç kişiyle çıka geldi. Tihame kabileleri arasındaki Huzalılar öteden beri Resulullah'ın sırdaşı idiler. Budeyl bin Verkâe, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Kab bin Lüey ile Amir bin Lüey kabileleri Hudeybiye'nin suyu en fazla olan yerlerine konakladılar. Sütlü ve yavrulu develeri de yanlarındadır. Şüphesiz ki onlar seninle savaşacak ve seni beyte gitmekten alıkoyacaklar dedi.
Resulullah şöyle buyurdu. Biz hiç kimseyle savaşmak için gelmedik. Biz sadece umre yapmak için geldik. Harp Kureyş'i zayıflatmış, onlarda mecal bırakmamıştır ve onlara büyük zarar vermiştir. Eğer Kureyş dilerse ben onlarla aramızda bir müddet tayin ederim. Onlar da benimle diğer müşriklerin arasını serbest bıraksınlar. Eğer ben Araplara galip gelirsem, Kureyşliler de insanların girdiği bu itaat yoluna girmek isterse girebilirler. Şayet ben Araplara galip gelemezsem, buna göre de Kureyşliler rahat eder. Eğer onlar bu teklifi kabul etmekten imtina ederlerse, nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki, bu İslam davam uğruna başım vücudumdan ayrılıncaya kadar Kureyşlilerle savaşacağım ve Allah elbette nusrat emrini yerine getirecektir. Ravi dedi ki, Budeyl bin Verkâe gidip Kureyş'in konaklama yerine vardı ve biz size şu adamın yanından geliyoruz, şöyle şöyle söylerken işittik. Onu sizlere sunmamızı dilerseniz bunu yaparız dedi. Onların sefihleri, ondan hiçbir şeyi bize haber vermene bizim ihtiyacımız yoktur dediler. Onlardan görüş sahibi kimseler ise, haydi ondan söylerken işittiğin şeyi getir dediler. Budeyl bin Verkâe, ben ondan şöyle şöyle derken işittim dedi ve Resulullah'ın sözlerini onlara nakletti. Bunun üzerine Urve bin Mesud şöyle dedi. Bu adam size hayırlı bir yol sunuyor, onu kabul edin ve beni bırakın ona gideyim. Kureyşliler, haydi git dediler. Urve bin Mesud, Resulullah'ın yanına geldi ve onunla konuşmaya başladı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem de Budeyl bin Verkâe'ye söylediği sözlere benzer şeyler söyledi. Urve bin Mesud da o vakit, Ey Muhammed! Vallahi ben aranızda seçkin kişileri görüyorum bu kesin. Bununla beraber savaş anında firar edip seni terk edecek ahlakta insanlar arasından toplanmış karışık kimseleri de görüyorum, dedi. Ebu Bekir radıyallahu an Urve bin Mesud'a, biz mi savaştan kaçıp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi yalnız bırakacağız dedi. Urve bin Mesud, bu kimdir dedi. Sahabeler, Ebu Bekir dediler. Urve bin Mesud, nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki, üzerimde ödeyemediğim bir iyiliğin olmasaydı ben de sana cevap verirdim dedi. Mütakiben Urve bin Mesud, Kureyşlilerin yanına geldi ve gördüklerini şöyle anlattı. Ey kavmim! Allah'a yemin olsun ki ben birçok krallara, Kayser'e, Kisra'ya, Necaşi'ye elçi olarak gittim. Vallahi bunlardan hiçbirinin adamlarını Muhammed'in ashabının Muhammed'i tazim ettiği gibi tazim eder olarak görmedim.
Bu adam size hayırlı bir yol sunuyor, onu kabul edin, dedi. Kinane oğullarından bir adam, bırakın bir kere de ben Muhammed'e gideyim dedi. Onlar da, hadi git dediler. Kinaneli adam, Resulullah ve sahabelere gözükünce Resulullah şöyle buyurdu. Bu gelen falan kişidir. Bu adam, hac kurbanlarını tazim eden kabiledendir. Kurbanlık develeri onun önüne sürün. Sahabeler develeri onun geleceği yola salıverdiler ve yüksek sesle telbiye edip lebbeyk Allahümme lebbeyk diyerek onu karşıladılar. Kinaneli bu durumu görünce hayretle, Subhanallah, bunların beyti ziyaret etmelerinin engellenmesi bu kimselere yaraşmaz dedi. Arkadaşlarının yanına döndü ve ben bunların keseceği kurbanlık develerinin işaretlenmiş olduğunu gördüm. Ben bunların beyti ziyaretten engellenmelerini doğru bulmuyorum dedi. Sonra onlardan Mikrez bin Hafs denilen bir adam ayağa kalktı ve bana izin verin, bir de ben Muhammed'e gideyim dedi. Onlar da haydi git dediler. Mikrez bin Hafs sahabelere doğru gelirken Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bu gelen Mikrez'dir, o facir bir adamdır. Mikrez bin Hafs Resulullah ile konuşmaya başladı. Resulullah ile konuştuğu esnada Suheyl bin Amr çıka geldi. Ravi Mamer dedi ki, Suheyl bin Amr gelince Resulullah şöyle buyurdu. Artık işiniz size kolaylaştı. Suheyl bin Amr gelince Resulullah'a hadi gel bizimle senin aranda bir barış mektubu yaz dedi. Resulullah katibi çağırdı ve şöyle buyurdu. Bismillahirrahmanirrahim yaz. Suheyl bin Amr, Rahman'a gelince vallahi onun ne olduğunu bilmiyorum. Ancak eskiden yazdığın gibi Bismike Allahümme olarak yaz dedi. Müslümanlar, vallahi biz onu yazmayız. Sadece Bismillahirrahmanirrahim yazabiliriz dediler. Resulullah katibe şöyle buyurdu. Bismike Allahümme olarak yaz. Sonra Resulullah şöyle buyurdu. Bu Muhammed Resulullah'ın üzerinde anlaşma yaptığı hükümlerdir şeklinde yaz. Suheyl bin Amr, vallahi biz senin Allah'ın Resulü olduğunu bilseydik, biz seni beyti ziyaretten men etmez ve seninle savaşa kalkışmazdık. Dolayısıyla sen Muhammed bin Abdullah yaz dedi. Resulullah şöyle buyurdu. Vallahi siz beni yalanlasanız da şüphesiz ki ben Allah'ın Resulüyüm. Resulullah katibe şöyle buyurdu. Haydi Muhammed bin Abdullah yaz. Zuhri dedi ki, Resulullah'ın Besmele ve Muhammed Resulullah ifadelerinin değişmesinde Suheyl bin Amr'ın isteklerine uyması Resulullah'ın şu sözünden dolayıdır. Nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki Kureyş Allah'ın haramlarını tazimi kastederek benden ne kadar zor istekte bulunsa ben onların hepsini de Kureyş'e vereceğim. Bundan sonra Resulullah Suheyl bin Amr'a şöyle buyurdu. Siz bizimle beyt arasından çekileceksiniz, biz de beyti ziyaret edeceğiz. Suheyl bin Amr, vallahi sizinle beyt arasından çekilmeyiz. Çünkü Araplar cebren istila olunduk diye hakkımızda dedikodu çıkarırlar. Ancak sizinle beyt arasından çekilmemiz gelecek seneden itibaren başlasın dedi ve katip de bu şekilde yazdı. Suheyl bin Amr, sana bizden bir erkek gelirse o gelen kişi senin dininde olsa da onu bize geri vereceksin dedi. Buna Müslümanlar hayret içerisinde Subhanallah. Müslüman olarak bize gelen kimse nasıl olur da müşriklere geri iade edilir dediler. Onlara bu haldeyken Suheyl bin Amr'ın oğlu Ebu Cendel elleri bağlı olduğu halde çıka geldi. Ebu Cendel Müslüman olmuş, bu sebeple Mekke'de hapsedilmiş ve işkenceye maruz kalmıştı. Mekke'nin aşağı tarafından çıkıp kendini Müslümanların önüne attı. Bunun üzerine Suheyl bin Amr, "İşte ya Muhammed, sana karşı imza edeceğim anlaşmanın birinci maddesi uyarınca bu adamı bana geri vermelisin" dedi. Resulullah şöyle buyurdu. Biz henüz anlaşma yazısını bitirmedik. Suheyl bin Amr, o halde vallahi ben de seninle hiçbir madde üzerinde barış anlaşması yapmam dedi. Resulullah şöyle buyurdu. Onu bana bağışla. Suheyl bin Amr, ben onu sana asla bağışlamam dedi. Resulullah şöyle buyurdu. Hayır, bunu benim hatırım için yap. Suheyl bin Amr da ısrar edip asla yapmam dedi. Ebu Cendel, babası Suheyl bin Amr'ın bu ısrarından üzüntülü bir halde şöyle dedi. Ey Müslümanlar topluluğu, Müslüman olarak geldiğim halde şimdi ben müşriklere geri mi veriliyorum? Benim karşılaştığım şu kötü hali görmüyor musunuz? Resulullah Ebu Cendel'e şöyle dedi. Ey Ebu Cendel, sabırlı ol ve Allah'tan mükafat bekle. Biz seni terk etmiyoruz. Şüphesiz ki Allahu Teala sana bir kurtuluş yolu yaratacaktır. Bunun üzerine Ömer bin el-Hattab Ebu Cendel'in yanına fırlayıp onunla birlikte yürüyüp ona şöyle dedi. Sabırlı ol, onlar müşriktirler. Onların kanı bir köpeğin kanı gibi değersizdir. Ömer bin el-Hattab şöyle dedi. Bunun üzerine ben Resulullah'a geldim ve sen Allah'ın gerçek nebisi değil misin dedim.
Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Evet, ben Allah'ın gerçek nebisiyim. Biz hak üzere, düşmanlarımız batıl üzere değil mi dedim. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Evet, biz hak üzere, düşmanlarımız batıl üzeredir. Ömer bin el-Hattab şöyle dedi. O halde dinimiz hakkında bu aşağılık durumu niçin kabul ediyoruz? Dedim. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şüphesiz ki ben Allah'ın Resulüyüm ve ben yaptığım bu işle Allah'a isyan ediyor değilim. Allah benim yardımcımdır. Ömer bin el-Hattab şöyle dedi. Vaktiyle sen bize Kabe'ye varıp orayı tavaf edeceğiz diye söylüyor değil miydin dedim. Resulullah şöyle buyurdu. Ben sana bu sene varıp tavaf edeceğimizi haber verdim mi? Ben de hayır dedim. Resulullah şöyle buyurdu. Şüphesiz ki sen beyte varıp onu tavaf edeceksin. Ravi dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem barış anlaşmasının yazımını bitirdiği zaman sahabelere şöyle buyurdu. Haydi kalkın, kurbanlarınızı kesip başlarınızı tıraş edin. Ravi dedi ki, Allah'a yemin olsun ki sahabelerden hiç kimse kalkmadı. Nihayet Resulullah bu emri üç kere tekrarladı. Sahabelerden hiç kimse kalkmayınca Resulullah eşlerinden Ümmü Seleme radıyallahu anh'ın yanına girdi ve sahabelerden gördüğü kayıtsızlığı ona söyledi. Ümmü Seleme, ey Allah'ın nebisi, sen bu işi yerine getirmek istiyor musun? O halde dışarı çık, sonra kurbanlık develerini kesinceye ve berberini çağırıp o seni tıraş edene kadar sahabelerinden hiçbirine bir şey söyleme, dedi. Bunun üzerine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Ümmü Seleme radıyallahu anh'ın yanından çıktı. Sahabelerden hiç kimseyle konuşmadı, kurbanlık develerini kesti ve berberi çağırıp tıraş oldu. Sahabeler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi bu halde görünce onlar da hemen kalkarak kurbanlarını kestiler ve birbirlerini tıraş etmeye başladılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tıraş olduktan sonra huzuruna bir takım mümin kadınlar geldi. Bunun üzerine Allahu Teala Mümtehine Suresi onuncu ayetini indirdi. Ey iman edenler! Mümin kadınlar muhacir olarak size geldiği zaman onları imtihan edin. Allah onların imanlarını daha iyi bilir. Eğer onların gerçekten iman ettiklerini anlarsanız onları kafirlere geri döndürmeyin. Ne bu kadınlar onlara helaldir, ne de onlar bunlara helal olurlar.
Müşriklerin bu kadınlara sarf ettikleri mehirlerini kendilerine verdiğiniz takdirde bu kadınlarla evlenmenizde sizin için bir günah yoktur. Kafir kadınları nikahınızda tutmayın. Onlara verdiğiniz mehiri geri isteyin. Kafir erkekler de hicret eden mümin kadınlara verdikleri mehirleri geri istesinler. Allah'ın hükmü budur. Aranızda O hükmeder. Allah bilendir. Hükmünde hikmet sahibidir. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye döndü. Kureyş'ten Ebu Basir Müslüman olarak Medine'ye geldi. Mekkeliler onu almak üzere arkasından iki adam gönderdiler. Bu iki adam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, anlaşmada bize karşı imza ettiğin ahdi hatırlatırız, dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Basir'e şöyle dedi. Ey Ebu Basir! Bildiğin gibi bu insanlar bizimle barış anlaşması yaptılar. Biz de bu anlaşmayı bozmayız. Kavminle birlikte gidiver. Ebu Basir, sen beni dinimden döndürecek ve bana işkence yapacak olan müşriklere iade mi edeceksin? Dedi. Resulullah Ebu Basir şöyle buyurdu. Ey Ebu Basir, sabırlı ol ve Allah'tan mükafat bekle. Şüphesiz ki Allahu Teala sana bir kurtuluş yolu yaratacaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Ebu Basir'i onlara teslim etti. Bu iki kişi Ebu Basir ile beraber yola çıktılar. Zülhuleyfe mevkiine gelince azıkları olan hurmalardan yemek üzere konakladılar. Ebu Basir onlardan birine, "Ya filan, vallahi ben senin şu kılıcını emin ol çok güzel görüyorum," dedi. Kılıcın sahibi kılıcı kınından çekip, "Evet, vallahi bu kılıç çok iyidir. Onu ben çok kere tecrübe ettim," dedi. Ebu Basir radıyallahu an, "Müsaade et de bakayım," dedi. Ve bir fırsat bulup elinden aldı. Adama vurup öldürdü. Diğer adam kaçıp Medine'ye geldi, koşarak mescide girdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu görünce yanındakilere şöyle buyurdu. Muhakkak ki bu adam bir korku görüp geçirmiştir. Adam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelince, "Vallahi arkadaşım öldürüldü. Kuşkusuz ki ben de öldürüleceğim," dedi. Bu sırada Ebu Basir de geldi ve, "Ey Allah'ın Nebisi, vallahi Allah sana zimmetini ifa ettirdi, beni onlara iade ettin. Sonra Allah beni onlardan kurtardı," dedi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Harbi kızıştıranın anası ağlar, eğer ona bir kişi daha olsaydı. Ebu Basir radıyallahu anh bu sözü işitince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin onu yine iade edeceğini anladı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanından çıktı ve Seyful Bahr denilen deniz sahilinde bir yere yerleşti. Ravi dedi ki, Suheyl bin Amr'in oğlu Ebu Cendel radıyallahu anh da Mekkeli müşrikleden kaçıp Ebu Basir'e katıldı. Buna müteakiben Mekke'de müşriklerin arasında bulunup da Müslüman olan herkes Kureyş'ten ayrılıp Ebu Basir'e katılmaya başladı. Böylelikle onlar büyük bir cemaat oldular. Allah'a yemin olsun ki Kureyş'ten Şam'a gitmek üzere bir kervanın haberini aldılar mı, ona saldırıp adamları öldürüyor ve mallarını alıyorlardı. İşte bundan dolayı Kureyş, Nebi sallallahu aleyhi ve selleme elçi gönderip Allah'ın adını ve aralarındaki akrabalık bağlarını hatırlatarak Mekke'den Medine'ye kim gelirse o emniyette olacaktır. Ebu Basir ve arkadaşlarının yaptığı baskınların önlenmesini rica ettiler. Buna müteakiben Nebi sallallahu aleyhi ve sellem onlara birini gönderdi ve Allahu Teala Feth suresindeki şu ayetleri indirdi. Allah sizi onlara karşı muzaffer kıldıktan sonra Mekke'nin içinde onların ellerini sizden, sizin ellerinizi de onlardan çekendir. Allah yaptıklarınızı görendir. Onlar inkar eden ve sizin Mescid-i Haram'ı, ziyaretinizi ve bekletilen kurbanların yerlerine ulaşmasını men edenlerdir. Eğer Mekke'de kendilerini henüz tanımadığınız mümin erkeklerle mümin kadınları bilmeyerek çiğnemeniz sebebiyle üzüntüye kapılmanız ihtimali olmasaydı Allah savaşı önlemezdi. Dilediklerine rahmet etmek için Allah böyle yapmıştır. Eğer onlar birbirinden ayrılmış olsalardı, elbette onlardan inkar edenleri elemli bir azaba çarptırırdık. O zaman inkar edenler kalplerine taassubu, cahiliye taassubunu yerleştirmişlerdi. Allah da elçisine ve müminlere sükunet ve güvenini indirdi, onların takva sözünü tutmalarını sağladı. Zaten onlar buna layık ve ehil kimselerdi. Allah her şeyi bilendir. Fetih yirmi dört yirmi altı Buhari, Fethul Bari, Ebu Davud.